Merhaba arkadaşlar, Knives Mafia'dan hepinize tekrardan merhabalar. Evet bugün sizinle e, biliyorsunuz en son kupayı almıştık, şey kupasını. Artık All Star kupasına geçtik. E, Euro kupa almıştık, finalde bitirdik. 1134 coinimiz var ve stadyum almaya çalışacağım. Haydi bismillah. Buffon falan hepsi var. Biz de maçımızı geçireyim. <laughs> İnşallah güzel bir maç geçiririz. Pirlo, Hamsik, Uzoin, Teves hepsi var. Haydi besmele. Bizim öpüşlerimiz bizmem. var. Dönüyor, saldırıyor. Top da şu an. Hala onlarda. İyi toplaş, iyi paslaşıyorlar. Toplaşıyorlar diyor. Eh <laughs> Yasin helal olsun. Şu Yasin'i çok seviyormuş o oyunda ya. Aslında şeyi de alabilirdim de. O adamı da çok seviyorum. Oh oh oh. Çıkar çıkar çıkar. Helal. Hadi Stevens. Helal. Koş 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 koş. Aha gol geliyor. Gol geliyor. Gol. City Wolves Junior satıyor sayı seyirciler. İtalyan Lig All Stars'ın 1-0 öne geçiyoruz. Helal olsun sana. Güzel bir gol geldi. Stevens'tan. 9 numaralı Stevens. Evet artık gol yemememiz gerekiyor. Tabii yememiz de normaldir adamları ya de. Oradan Aal'a Orada sisim alakasık. Yani devam aynı gün çekiyorum. <laughs> Güzel bir pas Ronaldo. Daha iyi bir pas olabilirdi. Roberto Carlos affederim. <laughs> Oradan gol girseydi yılın golüne seçilirdi. FIFA'da ben de haftanın golünü attım arkadaşlar. 37 metre golünü izleyebilirsiniz. Naniyle attım. 37 metre şov diye paylaşmıştım. O zaman da oyun turu bölünüyor ismi. Artık Kanaş nice mafya olduk. Şu şey resmini değiştirdim ama hala şey gözüküyor. Psikolojim bozuldu. Ama onu ben tekrardan ayarlayacağım. Yani siz sıkıntı etmeyin. Of, of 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 of. Of az kaldı golü yiyorduk az kaldı golü gördük arkadaşlar. Çıkartın topu çıkartın çıkart çıkart çıkart. çıkart. Tamam, açtım. Tamam. Devam ediyoruz. <gülüyor> <gülüyor> koş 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 koş. Koş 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 koş. Koştur koştur koştur. İtalyan hastaları karşı arkadaşlar bu maçı yememiz gerekiyor. Oha! Adam yüzünün pasını attı Aa, neydi öyle? Bunun pozisyonu tekrarını bile izlemeliyim. Evet Pele. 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 Dışarı. Ah Pele herkes yapsın sen yapma Pele. Oradan kaçırma Pele. Oyunların orası güzel pozisyon. Pele. <laughs> 7. Stevens. Son anda kaçırdı sayın seyirciler topu. Stevens. Sayın seyirciler falan çok hoş oluyor konuşması. Yapıştır. Ah be o. Oradan da orta açacaktım. Kimse yok mu gelecek? Biz de pas veririz. Yapıştır. İlk yere bitti arkadaşlar. İkinci yere geçelim. Güzel bir maçlar sergiliyoruz. Doğrusunu söylemek gerekirse Pele Maradona herkes. Ee, Pele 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 Maradona. Kaleci son anda çıkartıyor. O zaten direğe çarpardı yani normaldir. Maradona ortaya açtı. Manyak bir kafa. E, kaleci çıkartıyor. Oyuncuların da yardımıyla tabii ki de. Bekambur falan filan herkes toplandı orada. Ve topu aldık Zidane. Zidane pasını verdi Ronaldo. Ronaldo. Oh, Vurdum mu lan? Allah cezanı vermesin Ronaldo. B'ye bastım. A gelmiş. Cık cık. Ah Ronaldo. Ah. İkin 3'e atıyorduk. Arkadaşlar burada arada Knaiss Mafia'yı da görmüşsünüzdür. KGM kısaltılmaz. Cık. Şu logoyu da bir ara ayarlayacağım. Şu Dream League'i artık bitirelim mi? Heat su şey Heat Sucker diyorum. Scorchiro'ya geçebileceğim. Yok Scorchiro diyorum. FTS'ye geçeceğim. FTS bence güzel bir oyun. Şey Dreamlik'ten daha iyi. Ben daha çok seviyorum. Bir orta kafa vuruşu ve toparladı gol sayısı içler. Stevens golünü atıyor. 3-0 oldu. kupayı bir an önce bitirmek istiyorum arkadaşlar. Orada da Bursa Spor şeyi başlayacak. Dream sileceğim. Şimdi topu aldık Zidane. Pası verdim Maradona. Maradona oynadı. Stevens. Hakem okay, foul yok dedim. Şu an Kayar saldırıyor. Hadi lan Kayar'la topu alacağım. Kayar. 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 Kayar'la gideceğim. Hocam. Çok ayıp. Çok ayıp. Kayar yüzünden gol yiyorduk lan. Benim yüzüm. Sakin ol Kayar. Orta açacaklar şimdi. Bir korner topu çıkartıyoruz. Top Ronaldo. Ronaldo vurmadı. Birden önde düştü. Hala Ronaldo da. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo. Hala gidiyor. Vur oradan. Ronaldo'nun hiç sevmiyorum ya. Hiç beceremiyor. Ya da ben Ronaldo atmayı beceremem. Ne bileyim. Ya şey gerçek Ronaldo değil ve Efsane bir Ronaldo. Bilenleriniz de vardır. ya pasını verdi. Stevens Universe. Stevens Stevens Steven... City. Vans. Gol girmedi. 92 oynanıyor. Zidane ortaya açtı. <laughs> Aşırdı kaçırdı İlk defa da gol atıyordu. Ya abi ya. Ben sevinci ne değilim de. Aşırdı'yı kaçırma üzüntüsünü. Abi ilk defa Ravaş'a da gole atıyordum. Onu da adamları çıkartıp karecilerini çarptırmış. Of, ne güzel atıyordum. Neyse. İşte 4-0 arkadaşlar. Zaten basit bir takım. Hiç gerek yok. Ve kazanıyoruz 4-0. Çok basit bir maçtı. Doğrusunu söylemek gerekirse hiç zorlanmadım. Daha ilkten eliyoruz şu İtalyanları. League All Stars'mış. 9 puan. 4-0. Uuu mini ile. Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Klas Bay hepinize hoşçakalın.